Sağ. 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 Sağ sol sağ. 1, 2, 3, sol. Sol sağ sol. 1, 2, 3. Dans et. Sol sağ sol. 1, 2, 3. Sol sağ sol. 1, 2, 3, 4 tane. 1, 2, 3, 4. Sağ direk. Sağ sol sağ. 1, 2, 3, sağ. Dans ediyoruz. Sol sol. 1, 2, sağ sol. 1, 2. Sol sol. 1, 2. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. Daha hızlı yap. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Evet. Şimdi gel. Karaciğere vuruyorsun. 1, 2, 3, 4. Hadi. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Uzaklaşma. 1, 2, 3, 4. Hızlı. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nefes al. Şimdi yakın mesafede yana vuracağız. 1, evet. 2, 3. Evet, hazır mıyız? 1, 2, 3. Hadi. 1, 2, 3. Daha hızlı. 1, 2, 3. Daha hızlı. 1, 2, 3. Daha hızlı. 1, 2, 3. Evet. Hadi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nefes al. Şimdi sağ aparkat, sol kroşe, sağ kroşe vuracağız.
Sağ.
1, 2, kroşe. 1, 2, 3. Hemen yanaşacağım ve buraya yine yana vuracağız. 1. Hadi. 1, 2, 3, 4. Hadi. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hızlı. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Dinle. Terledin mi?
Çok az.
İyi.
Şimdi sol sağ sol direkt vuracağız. Yapalım bir şeklinde. 1, 2, 3, 4, 5, 6. En çok sevdiğim kombinasyon. Haydi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hadi. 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 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dinlen. Evet, şimdi gel. Hadi. Şimdi aparkat vuruyoruz. Evet. Şimdi daha. Hızlı. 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 Evet. Hızlı. Hemen. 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 Evet, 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 iyi oldu. Evet, çok güzel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekrar nefes al. Derin derin nefes alıp ver. Yoruldun mu? Evet, şimdi sağ vuracağız. Sonra sağ, sol, sağ. Ha şimdi 1, 1, 2, 3. Hadi. 1, 1, 2, 3. Hızlı. 1, 1, 2, 3. Hızlı. 1, 1, 2, 3. Hızlı. 1. Bam, bam, bam. Hızlı. 1, 1, 2, 3. Hızlı. 1, 1, 2, 3. Hızlı. 1, 1, 2, 3. Çok yorulduysan bitirebiliriz.
Biraz.
Yarın da yapacağız. Çıkar elini. Evet, şimdi gel. Evet. Şimdi <clears throat> omzuma elini koy. Evet, evet, evet. Dik dur. Dik dur. Aşağı doğru bastır. Evet, hafif. Evet, şimdi elleri yukarı kaldırıyoruz. Kaldır, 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 kaldır. Ne kadar kaldır. Güzel. Kasma kendini. Evet. Şimdi bu şekilde dur. Dur. Uzat elini. Uzat. Kasma kendini. Yok, şu tarafa doğru uzat.
Şimdi bitti. Arkadaşlar özellikle bu videoyu çekmemin sebebi eşim de zaten o da spor yapıyor. Yani öğretmen kendisi ama spor yapıyor. Özellikle bu videoyu çekmemin sebebi hamile hanımlar, hamile arkadaşlarımız genelde hareketsiz kaldığı için özellikle sırt bölgelerinde yani denge kaybı oluşuyor. Çünkü hamilelik yani gerçekten de çok meşakkatli bir iş. Özellikle annelik çok meşakkatli. O nedenle en azından bu videoyu çekmemin sebebi annelerimiz yani hamile hanımlar da evde boks yapabilir ya da egzersiz yapabilir. İlla ki bizim gibi salonlarda bam güm çok sert vurmalarına da gerek yok. Önemli olan <clears throat> kasları aktifleştirmeleri. Tabii bunu yaparken şu hususa dikkat etmemiz lazım. Yani bu konulara dikkat etmemiz lazım. Hamile bir insan normal bir insan gibi değil. Biraz daha dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü çocuk da oksijen alması gerekiyor çocuğun da anne karnında. Hastalığı vesaire olmaması gerekiyor. Doktora mutlaka sorması gerekiyor. Yani spor yapabilir miyim diye. Ve spor yaptıran kişinin de çok bilinçli olması gerekiyor. Aksi halde ciddi zararlar verilebiliyor. Yani hamile insanlarda dikkat ettiyseniz kısa kısa yaptırıp dinlendirdim. Neden? Çünkü oksijen yetmemeye başladığı anda hemen durduruyorum ki bebekte zarar görmesin. Söyleyeceğim bir şey var mı?
Teşekkür ederim.
Evet. Umarım hamile arkadaşlara, hamile hanımlara katkımız olmuştur. Spor yapın ve sporla kalın. Hoşça kalın.